Hafta sonu gerçekleşen C H P kurultayında Antalya Milletvekili Gürkut Acar birçok güçlü isimden fazla destekle tam dört yüz yedi oyla parti meclisinde yerini aldı.
Ve sağa kayıyor diyor. Diyor. Hangi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı böyle
Meclise Antalya'dan on iki kişi aday oldu ama sadece Gürkut Acar seçilebildi.
Bu zihniyet Cumhuriyet Halk Partisi'ni başarıya götüremez. Çünkü bu düşüncenin özgüveni yok.
Acar, C H P Genel Başkan Yardımcıları Gürsel Tekin, Erdoğan Toprak ve Emel Yıldırım'ı bile geride bırakarak otuz ikinci sıradan parti meclisine girmeyi başardı.
Bizim
Genel Başkan'ın anahtar listesinden seçilen Antalya Milletvekili Gürkut Acar'ın Merkez Yürütme Kurulu'nda da görev alması bekleniyor.
Baskıcı devlete
Rekor başvuruyla açılan C H P on sekizinci Olağanüstü Kurultayı Parti Meclisi seçimleri kıran kırana geçti. Kurultayın genel başkanlık seçiminde Antalya delegelerinin sandığından Muharrem İnce'ye yirmi beş, Kemal Kılıçdaroğlu'na yirmi oy çıkması C H P il yönetiminde şok etkisi yarattı. Antalya'dan anahtar listeye girmeyi bekleyen bazı isimlerin umudu suya düştü. İnce'nin Antalya galibiyeti üzerine meclise liste başından giren Veli Ağbaba, "Antalya'da sıkıntı var, çalışma yapacağız" diyerek şimdiden gözdağı verdi. Kurultayda anahtar listeye gireceği konuşulan Devrim Kök başvuru yapmadı. Antalya'dan başvuru yapan diğer adaylar Vural Savaş, Özlem Şahin, Özlem Gözaçan, Selçuk Koçnebioğulları, Pamuk Değirmenci, Cem Özgür Yaman, Ahsen İşbilen, Nurhan Duman, Yıldız Duran, Ayşe Kartal Penez ve Nuri Özkulsa yarışı epey geride tamamladı.